Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Proje yönetimi ve Microsoft Project uygulamaları videolarımızın 9.suna hoş geldiniz. Arkadaşlar bu aşamada raporlar alacağım. Çünkü daha önce gerekli görev tanımlamalarını, atamaları yapmıştık. Kaynak tanımlamalarını yapmıştık arkadaşlar. Ve kaynak atamalarını yapmıştık. Resource ile ilgili işlemlerimizi yapmıştık. Kaynak kullanımlarımızı arkadaşlar gerek düzenlemeleri yapmıştık buradan da. Bu aşamaya gelindiğinde hani tabii ki devamını tümünü yapmadım arkadaşlar kısmı artık proje yavaş yavaş ortaya çıktı. Kaç gün sürüyor belli. Toplam maliyeti ne kadar onu görelim. Tabii yaptığım atamalar kadar arkadaşlar 32.000 liraya çıkıyor yapacağımız harcamalar. Sabit maliyet atamadık ama hemen atayalım. Maliyet tablosuna geliyorum. Atıyorum şu toplantı için, demirleme için 1000 lira denmiş. O tabi usta ücretiydi. Demirleme için atıyorum 4000 lirada sabit maliyetim var arkadaşlar. Gider bunu görev detayında da yazarım. Arkadaşlar bunu da yaptım. Ne kadar süreceğini biliyorum görevlerimin. Tekrar tablomu girdiye getireyim arkadaşlar. Peki bir nakit akışı gibi, kim ne iş yapıyor gibi görünümler alabilir miyim? Alabiliriz arkadaşlar. Görünümdeki filtreler çok işimize yarıyor biliyoruz. Özel filtreler de geliştirebiliyoruz. Kaynak kullanımı, resource usage arkadaşlar, da used resource olabilir. Buradan ustamızı seçtiğimizde ustamızın bugün bu tarihlerde arkadaşlar çalıştığını görüyoruz. Ne yapabiliriz? To do list gibi kendisine bunu gönderebiliriz. Sen bu görevde çalışacaksın, bu kadar zamanda tamamlayacaksın gibi arkadaşlar. Biraz daha yönetimsel şey yapalım. Raporlar bölümünde arkadaşlar çok fazla raporumuz var. Bunlar Project 2013'ün yeni raporlar ama 2010'da ve 2007'de belki arkadaşlar bulabileceğiniz görsel raporlar var. Daha önce de yine raporlar bölümü vardı. Arkadaşlar çok alıştığımız bir ekran çıkıyordu. Orada da işte atamalar, kaynaklar hepsiyle ilgili alınabiliyordu. Standart şeyler de vardı. Özel de yapılabiliyordu. Buradan görsel raporlara gidelim. Çok başarılı ve hepsini Excel'de açıyor. Visio istemiyoruz. Excel'de açanlardan isteyelim. Mesela nakit akışı. Şuna dikkat. Haftalık, aylık, günlük buradan seçiyoruz. Bastığımızda günlük rapor arkadaşlar bize verecek.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar haftalık ve tek tek haftanın günleriyle ilişkin arkadaşlar birinci haftada, ondan sonra 5 gün arkadaşlar. Bunların 4'ü diye biliyorum. 4 1'de başlıyordu proje. O anlama gelebilir arkadaşlar. Yani 4 Ocak anlamına gelebilir. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 11'i. 11'i de evet. Şimdi bakarız takvim arkadaşlar. İkinci haftada 11'inde başlıyor. Yani bu pazartesi başlayan birinci hafta 4'ü anlamına geliyor. Buradan belki de gidip tarihin daha detaylı bilgiler vermesini. Bu aynı Excel'in pivot tablosu gibi arkadaşlar. Kapatıyorum ben arkadaşlar Excel'i. Demek ki bu raporların hepsi alınabilir ve bir pivot tablo arkadaşlar Excel'de bilgimiz varsa daha detaylı bilgiler alınmaya çalışılabilir. Pivot tablo ayarlarıyla veya pivot tablo alanlarını değiştirerek arkadaşlar. Tekrar görev aşamasına geleyim. Filtrem vardı. Filtreyi kaldırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu aşamada sizlere birkaç tane rapor göstermeye çalıştım. Ve filtre göstermeye çalıştım. Tabi şuna da tamamını açığız. Bütün tablolara bakılabilir. Şu anda maliyet tablosu artık bir değer vermeye başladı. Çalışma tablosu saatleri, zamanları gösterecek. Onda bir sıkıntı yok. Bir de neye bakabiliriz tabii ki arkadaşlar? Şuradaki kaynak kullanımına herhangi bir fazla atama göremiyoruz. Kaynak grafiğini arkadaşlar bir anlamda histogram gibi düşünebiliriz. Yemek için yok. Devam edelim. Beton, nakliye, denetçi, usta, ustaya bakalım. Arkadaşlar buradan git var. Kendisini göremedik. Evet. Bakın fazla mesaide olsaydı işçi 3 işçimiz olduğu için bakın güzel oldu arkadaşlar. 4 Ocak, 5 Ocak'ta bakın 3 çalıştırıyoruz, 2 çalıştırıyoruz işçi. Fazla ataması olsaydı kırmızı olarak görünecekti arkadaşlar bu raporu. Tekrar Gantt chart'ıma geleyim arkadaşlar. Demek ki çeşitli arkadaşlar tablolar, çeşitli sayfalar ve yine arkadaşlar çeşitli filtreler artı çok sayıda rapor bizi bu aşamada arkadaşlar planlamada biraz atamalar yapıldıktan sonra hani genel bilgi vermeye çalışıyor. Bunların her birini arkadaşlar hani bir yönetimle ilgili doküman olarak düşünebiliriz. Projemiz bu kadar gün sürüyor, bu kadar maliyeti, bunu insanlar bunları yapacaklar gibi değerlendirebiliriz.
İlerleyen aşamalarda arkadaşlar projenin bu değerleriyle bir anlamda bütçelenmiş değerler diyelim, baseline temel değerleriyle kaydedeceğiz ve projemizin güncellemesini, ilerlemesini yapacağız arkadaşlar. Güncel değerlerini gireceğiz. Tracking aşaması dediğimiz bu işlemleri yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.